Değerli basın emekçileri, konfederasyonumuz KESK olarak 8. dönem toplu sözleşme sürecinde emekçilerin sesi, mücadelenin güvencesi olacağız. 2026-27 yıllarını kapsayan 8. dönem toplu iş sözleşmesi sürecine girerken bizler Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak bir kez daha ülkenin dört bir yanında emeğin ve emekçinin haklarını savunmak için mücadelemizi büyütüyoruz. Her ilde topladığımız talepleri yerel basında paylaşıyor, şeffaf ve katılımcı bir toplu sözleşme sürecinin ancak ortak akılla yürütülebileceğini savunuyoruz. Çünkü bizler çalışanı ve emeklisi olmak üzere en az 25 milyonluk bir kitleyiz ve geçinemiyoruz. KESK olarak 16 Temmuz 1 Ağustos tarihleri arasında yürüttüğümüz saha çalışmaları sonrasında kamu emekçilerinden ve örgüt toplum kesimlerinden topladığımız talepleri 1 Ağustos 2025 tarihinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde kamuoyuyla ve basınla paylaşacağız. Unutulmamalıdır ki toplu sözleşme masası bir orta oyunu sahnesi değil, emeğin mücadele alanıdır. Siyasal iktidarın gölgesinde büyüyen emekçiden çok iktidarın çıkarlarını gözeten sendikal yapılara karşı KESK olarak kamu emekçilerinin sesi, vicdanı ve mücadele gücü olmaya devam edeceğiz.